Bir kere de bize denk gelmez ki böyle bavul börekli operasyon. İtle kopukla iş olunca bizi gönderirler. Villa parti olunca başkomiserim. Yazık günah bize be. Ne diyorsun lan vır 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 vır? Yok bir şey abi.
Vallahi bu korona dalgası çıkınca dedim kaptana. Ben burada bir dakika bile durmam. Basın gidelim İstanbul'a. Tak çıktık yola. İki günde Akdeniz'i geçtik. Üçüncü gün Kalamış'tayım. Vallahi toprağı öpecektim ha. <laughs> Vallahi billahi yemin ederim ya. <laughs> Aa, insanın memleketi gibi yok ya. Oh.
Yok vallahi.
Ne ben şimdi birazdan geliyorum, siz keyfinize bakın. Oo Hakancığım, siz de mi buradasınız?
Hadi bakalım abim.
Oğlum kurtarın beni bunlardan ya, çok sıkıldım.
Abi az kaldı. Birazdan geliyor adam.